Bismillahirrahmanirrahim. Nisa suresinin yetmiş dokuzuncu ayet. Ma esabeke min hasenetin. Ey insan, iyilikten sana bir şey isabet ederse o feminallahi, Allah'tan geliyor. Yani o Allah'ın nimeti ve ihsanıdır. Allah'ın fadlı ve keremidir sana. Fa ve ma esabeke min seyyiyetin. Sana herhangi bela ve bir musibet isabet ettiği zaman o femin nefsike, sen kendi nefsinden geliyor. Yani kötülüğünden geliyor. El hitabu tabi li kulli sami'in. Hitap bütün işitenler içindir. Yani hepimiz dahildir bu, dahiliz buna. Ey ma esabeke ya insan, sana isabet eden ey insan, min nimeti ve ihsanın feminallahi, Allah'tan geliyor. Tafaddulen minhu ve ihsanın, Allah'ın fadlı ve ihsanı. Ve imtinanı ve imtihanen, minnet ve imtihan. Ve ma esabeke min beliyeti ve musibetin, sana isabet eden bela musibet femin indike, sen kendinden geliyor. Lenneke sebebu fiha, çünkü sensin sebep onda bima ertekebet yedake, elinin yaptığı hatadan dolayı. Aynen şu ayet-i kerime gibi ki kavli Teala ve ma esabekum min musibetin, size bir musibet isabet ettiği zaman febima kesebet eydikum, yani sizin elinizin kesbettiğinden dolayıdır. Ve ya'fu an kesirin, Yüce Allah gene çok hatalarınızı ne yapıyor? Affediyor. Sümme kâle Teala muhatiben er-Rasûle, Peygamber Efendimiz'e hitaben ve erselnâke linnâsi rasûlen, seni peygamber olarak bütün insanlara gönderdik. Ve erselna gönderdik ke seni linnâsi insanlara resulen peygamber ve kefa billahi şehida. Yani Allah şahit olarak yeterlidir yani. Yani bunu e, efendim delil, kanıt nedir? Kanıt Allah'tır. Allah'tan daha iyi, önemli bir kanıt, delil ne olabilir? Ve o billahi bayzadedir. Aslında faal oluyor kefaya. Şeyden temiz oluyor. Ey ve erselnake Muhammeden ve erselnake ya Muhammed. Ey Muhammed, seni gönderdik Resulen nasi ecmaine, bütün insanlara. Tübelliguhum şerai Allahi, Allah'ın bütün şeriatlarını tebliğ ediyorsun. Ve hasbuke, sana yeterlidir en yekunallahu şahiden ala risaletike. Allah senin peygamberliğine şahit olarak yeterlidir.
Sümme ragabe Teala, Allahu Teala tergib etti, teşvik etti. Fi taatir Resulü, Resul'e itaat etmeyi Allahu Teala ne yaptı? Teşvik etti. Fekale dedi, Men yuti'er Resul'e, kim Resul'e itaat ederse fakat eta'Allah'a, o Allah'a itaat etmiş oluyor. Yani çünkü yani Allah ve Resulü birbirinden ayırt etmemek gerekir. Allah'ın dediği ne kadar önemliyse peygamberin dediği de o kadar önemlidir. Men eta emre Resulü, ki Resulün emrini itaat ederse fakat eta Allah'a, o Allah'ın emrini itaat etmiş oluyor. Çünkü li'ennehu mubelligu anillahi, o Allah'tan tebliğ ediyor. Ve men tevella, kim yüz çevirirse senin taatında fema erselnake aleyhim hafizen. Biz onların amellerine haf hafiz göndermeyiz. Yani biz e, onların amellerini koruyacak bir e, hesap edecek e, yani e, yani seni onların amellerini muhafaza edecek olarak seni göndermedik. Yani sen kim ne yaptı, ne etti, sen onlarla muhasebe edemeyiz, edecek e, şeyin yoktur. Yani bir vazife yoktur. Sadece senin vazifen tebliğ etmektir. Men tevella, kim yüz çevirirse fema erselnake aleyhim hafize. Biz seni onlar üzerine hafiz, hafız, koruyucu veyahut efendim hesap edici olarak seni göndermedik. Sadece senin işin şeydir, tebliğdir. Ve men a'rada an taatike, kim senin taatinden irad ederse fema erselnake ya Muhammed hafizen li amalihim, amellerini muhafaza etmek için ve muhasiben lehum aleyha, senin onlar amel üzerine hesap etmen, seni bunun için göndermedik. Leyse aleyke illel belagu, sana yoktur ancak sana ne vardır? Sana tebliğ vardır. Ve yekulune taatun. Münafıklar sana diyorlar senin emrin taattır, itaattır. Anlaşıldı mı? Senin emrin nedir? Taattır. Yani senin emrin itaat etmektir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yani o münafıklar, bu münafıklardan bahsediyor. Tamam mı? Ee, Feyza berezu min indike, ama senin yanından ayrıldıklarında feyza berezu min indike ne yapıyorlar? Beyyete taifetun minhum. Onlardan bir taife ne yapıyor? Onlardan bir taife sana hilafet ediyor. Sana muhalif gidiyor. Anlaşıldı mı? Yani e, beyyete yani ev, e, yüz çeviriyor. Tamam mı? Yani beyyete taifetun minhum gayrellezî tekul. O dedikleri gibi senin dediklerin şeyini yapıyorlar. Evet. Ve yekulul münafıkûne emruke ya Muhammed ta'atun. Ke kavl kâli sem'en ve ta'ate, yani baş göz üstüne. Feyze haracu min indike, senin yanında ayrılınca debbere cemaatü minhum, sırt çeviriyorlar. Gayrellezî tekuluhu lehum. Onları söylediklerinin tam tersi. Ve vel hilaf vel isyanu li emrike. Hilaf sana hilaf vel isyanu li emrike. Senin emrine ne yapıyorlar? İsyan ediyorlar. Anlaşıldı mı? Vallahu yektubu ma yubeyyitun. Ama Allahu Teala onların e, hepsini yazıyor. Yani e, yektubu yazıyor ma yubeyyitun, yani ma yef'alun. Değil mi? Onların yaptıkları hepsini Allahu Teala ne yapıyor? Hepsini yazıyor yani. Hiçbir tanesi ne olmuyor? Kaybolmuyor. Ey ye'murul hafazete, Allahu Teala o meleklere, o hafaza olan meleklere emrediyor bir kitabeti, onu yazmaya, fi sahaifi amalihim, amel sayfalarına, liyucazu aleyhim, onun üzerine cezalandırılmak için. Fe'arid anhum, onlara yüz çevir, tamam mı? Ve tevekkel alallah, Allah'a tevekkül et. Yani onların o kadar da onların o kadar da küfürlerine şey yapma, yani e, kafa yorma, yani e, acıma yani. Tamam mı? Yani Allah'a tevekkül et. Esfa anhum, onlardan yüzünü çevir ve favvad emrike, e, yönlendir ilallahi ve sık bihi, Allah'a güven. Ve kefa billah vekile, vekil olarak Allahu Teala nedir? Yeterlidir. Ey fe ve subhanahu Teala yentekimu leke minhum. Senin intikamını onlardan alıyor. Ve kefa billahi. Allahu Teala nedir? Yeterlidir. Nasirin, yardımcı olarak ve mu'inen, mu'in olarak. Nasır, mu'in aynı. Limen tevekkele aleyhi. Ona tevekkül edenlere.
Sümme abe Teala el münafıkîn, Allahu Teala münafıkları ayıplandırdı bil i'radi ki yüz çeviriyorlar an tedebbürül Kur'an'ı, Kur'an'ı düşünmekten. Yani evet Kur'an dinliyorlar ama düşünmüyorlar. Ne dediğini anlamamaya çalışıyorlar. Allahu Teala bunu fikirleri üzerine, bu hareketleri üzerine onları ne yapıyor? Eleştiriyor, ayıplandırıyor. Yani abe Teala el münafıkîn bil i'radi an tedebbürül Kur'an li fehmi maanihil muhkemeti, muhkem manalarını anlaması için ve elfazihil beliğeti, beligh olan elfazı ve fi tedebbüri ve fi tedebbürihi onu iyi anlamak, yezheru burhanuhu ki delili zahir olsun ve yesta'u nuruhu ve beyanuhu, tam sürülsün nuru ve beyanı. Efela yetedebberunel Kur'ane. Onlar Kur'an'ı düşünmüyorlar mı? Velev kâne min indi gayrillahi. Eğer değil mi? Yani bu Kur'an e, eğer başkalar e, tarafından eğer olmuş olsaydı levecedu fi ihtilafen kesin, çok çelişki, zıt e, bulurlardı ama hiçbir çelişki, hiçbir e, şey bulamıyorlar değil mi? وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللّٰهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. Ey وَلَوْ كَانَ هَذَا الْقُرْآنُ مُخْتَلَقًا, yani sonradan icat edilmiş olsaydı, kema yez'amul müşrikûn vel münafıkûn, nasıl ki müşrik ve münafıklar öyle zam ediyorlar. لَوَجَدُوا فِيهِ تَنَاقُدًا كَبِيرًا, büyük bir çelişki görürlerdi. Fi ehbari, haberlerinde ve nazmi dizilişinde ve maani manalarından. Ama velâkinnehu münezzeh an zâlike, bütün bunlardan münezzehtir. Fe ehbaruhu sıdkın, onun bütün haberleri doğrudur. Ve nazmuhu beliğun, nazmı beligdir ve maani muhkemetin, manaları hepsi nedir? Muhkemdir. Demek ki fedelle, bütün bunlar dellet ediyor. Ala ennehu tenzilul hakimil hamid. Kimin tenzilidir? Kimden gelmiştir? O hakim olan, hamid olan Yüce Mevla'nın Mevla tarafından indirilmiştir. Ve izâ câehum, o münafıklara geldiği zaman emrün, bir emir min minel emri, emni yani e, güven, evvel havfi ya da korku, bir iş geldiği zaman ezâ'u bi, hemen ifşa ediyordu. Hemen bu sırrı ne yapıyordular? Herkese dağıtıyordular. Ey izâ câl münafıkîne, bir münafıka geldiği zaman haber minel ehbari, yani haberlerden bir haber, anil müminine, Müslümanlardan emin demek, biz zafer vel ganimeti, zafer ve ganime geldiği zaman, ev nekbeti vel hezimeti, ya mağlubiyet ve e, nekbet yani ezâ'u bihi, hemen yayıyordular. Ey efşuhu ve ezharuhu, hemen zahir ediyordular ve tehaddesu bihi, onu hemen konuşuyordular. Kable en yakifu an hakikati, daha hakikatin ne olduğunu bilmeden.
Kable en yakifu, vakıf olmadan, bilmeden an hakikatihi ve fi izaatihim lehu, onların bu sırrı, bu kıssayı, bu haberi ifşa etmeleri amaçları şuydu. Müfsideten alel Müslüman, alel Müslümin, Müslümanlara ifsad etmek yani. Velev rudduhu ila, eğer o o sözü Resul'e reddetseydiler, yani kimseye daha ifşa etmeden Resul'e sorsaydılar. Velev radduhu ila Resulü ve ile ulul emri, bu işi bilenlere e, yönlendirmiş olsaydılar, minhum onlardan, lealimehu bilecekti ellezine yestenbitune minhum, yani onlardan istinbat çıkaranlar ne olduğunu bilirlerdi yani. Velev tereke haulal kelame, eğer bu kelam terk etseydiler, bizalkel emrillezî belagahum, o emir ki onlara ulaşmış, onu ne yapsaydılar? Terk etmiş olsaydılar. Ve radduhu ila Resulillahi, Allah Resulüne reddetseydiler, ona havale etseydiler. Ve ila kubera sahabeti, büyük sahabelere ve ehl basairi minhum, sahabelerden o kalbi açık olan, gönlü açık olanlara lealimehu, onu bileceklerdi. Ellezine yestehricûnehu minhum, onlardan bu fikri çıkaranlar doğruyu bileceklerdi. Ey minel, kimlerden? Minhum yestehricûne minhum, yani Allah'ın Resulü ve diğer sahabelerden doğruyu çıkarmış olacaklardı. Minel Resulü ve ulul emri velevla evdalullah velevla, bir dakika. Ha, velevla fadlullahi. Ben de onu öyle biliyorum, bir hemze fazladır. Bende de kalem yok. Velevla fadlullah aleykum. Eğer Allah'ın fazileti olmasaydı size ve rahmeti rahmeti olmasaydı lettebe'tum şeytane, siz şeytana tabi olurdunuz. İlla kalilen, azınız hariç. Ey levla fadlullah aleykum. Eğer Allah'ın fadlı olmasaydı size eyyühel müminun, o fadlı da bir irsal Resulü, size peygamber göndermekle ve rahmetuhu, rahmeti de olmasaydı bir inzal Kur'an'ı Kur'an'ı indirmekle lettebe'tum şeytane, siz şeytana tabi olacaktınız. Nerede? Fima, o mesele ki ye'murukum bihi, şeytanın o size emrettiği meselede size ne, siz ne olurdunuz? Şeytana tabi olurdunuz. Minel fevahişi, fahiş olan şeylerden, kötü olan şeylerden illa kalilen minkum, ancak azınız hariç, yani azınız tabi olmazsınız. Ama Allah size ne gönderdi? Size peygamber göndermekle size ne yaptı? Size fadıl, kerem yaptı. Size size şey yapmakla, Kur'an indirmekle de rahmetini gösterdi. Sümme emere Resulü bil cihadi, sonra e, emere Resul'e, Allah Resulünü emretti bil cihadi, cihatta. Onu da sonraki dersimizde inşallah okuyacağız.